Bu videomuzda Antalya'dayız. Dim Çayı'na ve Dim Çayı kenarlarında kurulmuş olan restoran ve piknik alanlarını ziyaret ediyoruz. Ve işte bu restoranlardan birinde böyle arabanızı üstten gelen bir su ile yıkayabiliyorsunuz. İşte Dim Çayı etrafındaki restoranlar. Müşteri çekmek için harika süslemeler ve su içinde de eğlenebilmek için harika oturma ve eğlence alanları yapmışlar. Bunları kısaca izleyelim, sonra da sizleri Dim Çayı'nda kamp yapacağımız yere götüreceğim. Ama maalesef kamp yapacağımız yerde gördüklerimiz pek hoş olmayacak. İşte kamp yapmak için burayı uygun gördük ama maalesef buralara daha önceden hatta grup halinde gelenler olmuş ve piknik yapıp eğlendikten sonra geride bıraktıkları yeri ilk buldukları gibi bırakmamışlar. Dim çayı etrafında kamp yaptınız diyelim ya da eğlenmeye geldiniz diyelim ama peki neden getirdiklerinizi toplayıp götürmüyorsunuz da bu güzelim doğayı böyle kirletiyorsunuz? Anlamak mümkün değil. Şu görüntüye bakın. Türk toplumuna hiç yakışıyor mu bu görüntü? Dim Nehri piknik alanından, Antalya'dan herkese merhaba. Burada kamp yapmak için bir yer arıyorduk. Burayı çok güzel bulduk. Gerçekten harika görünüyor. Su çok temiz. Suyun sesi harika görünüyor. Ama maalesef buraya gelen insanlar yemişler, içmişler ve maalesef geride bıraktıklarını alıp götürmemişler. Yani böyle yediklerini, içtiklerini maalesef geriye götürmemişler. Yani insan şu ileride çöp alanları var, oralara da atmamışlar. Burayı böyle pis içinde, pislik içinde bırakmışlar. İnsan gerçekten çok üzülüyor. Ya niye biz böyleyiz ya? Yani şunları alıp götürmek çok mu zordu ya? Şimdi eşim de çok üzüldü maalesef burayı böyle görünce. Şimdi burayı temizleyeceğiz ve inşallah bugün bu akşam burada kamp yapacağız. Şimdi bir de Mahmutlara kasabaya inip bir marketten de e, poşet alacağız. Poşetleri doldurup ileriye bırakacağız. Temizleyeceğiz burayı arkadaşlar. Bunun bir insanlık görevi olduğunu düşünüyorum. İnşallah bu video insanlara örnek olur. Bir yerlere gittiğimiz zaman orayı böyle çöp içinde bırakmayalım. Getirdiklerimizi lütfen geri götürelim arkadaşlar. Yani bu bize yakışmıyor. Doğaya, bu güzelim doğaya bu kötülüğü yapmayalım. Haydi şimdi temizlemeye başlayalım.
So this is the market.
Daha burada su, su alalım burada.
So let's do it.
Hayır,
So let's start.
İşte çöp poşetlerimizi aldık ve çöpleri toplamaya başladık. Bakalım ne kadar çöp toplayacağız. Videomuzu hızlı kayda alarak çöp toplama maceramızı hep birlikte izleyelim. Her şey var. Yani yok yok. Buraya gelenler her kimse işte burayı sanki bir çöp atma yeri gibi kullanmışlar ve çöplerini buraya yığmışlar.
Gosh. Because these broken pieces of bottles are really dangerous. So many ants.
Anlaşılan buraya grup olarak gelmişler, böyle eğlenmişler. Ama maalesef geride bıraktıklarını, ama maalesef geride kalanları alıp götürmemişler. Yani o gruptan bir kişi de dememiş ki ya bunları toplayalım, atalım dememiş yani.
Okay, it's enough here. Okay, just put it there. To the other side. No.
Çöpler birikiyor yavaş yavaş maalesef. Garbage.
Okay. Look what I found here. A diaper. <laughs>
Kocaman karton getirmişler. Onu da böyle kocaman karton getirmişler. Kartonları da bırakmışlar. Üzerinde piknik yapmışlar kartonların. İnşallah elim kanadığı yerden mikrop kapmaz.
Trash bag. Where's the trash bag?
Hmm.
Ah, there.
There. Yani şu nehrin güzelliğini bunlar böyle nasıl kirletiyor ya. Şişme minik yatak bile bulduk. Bakalım çalışacak mı? <laughs> Oh no. This is for babies.
Okay, yeah, now we are almost finished. These are the last here in front. Okay, let's clean it. Oh my God, it's really dangerous. Okay. Okay. Everywhere there are so many bottled water here. Ay. So these are the thirteen bags that we've collected in this place, and then we will be taking it there upstairs to the road. So the garbage truck collector will get it. Let's go.
Gördüğünüz gibi burada bayağı poşet topladık. üç poşeti eşim taşıdı. Şimdi gerisini ben taşıyorum. Burada ondan fazla çöp poşeti topladık. Yazık ya. Yani şunları niye atmıyorsunuz ya? Evet. Okey.
Evet. Bunlar da son kalanlar. Bayağı temizledik. Şunları da götüreyim. Sizlere bir kapanış konuşması yapacağım. Evet, işte aşağıdan topladığımız çöplükler bunlar. Bu çöplük otuz kırk metrekarelik yerden topladığımız çöplük böyle. Başka yerlerde kim bilir ne kadar çok çöplük var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradaki güzel doğayı heh. Evet, gördüğünüz gibi buradaki güzel doğayı eski haline, yani güzel doğa haline getirdik elimizden geldiğince. on üç on dört torba çöp çıktı şu küçücük yerden. Yani inanılır gibi değil. Nasıl bu hale getirdik böyle? Doğayı kendi haline bırakırsak doğa bize çok cömert arkadaşlar. Ama maalesef bazı sorumsuz insanlarımız böyle maalesef sorumluluklarını yerine getirmiyorlar ve böyle doğayı kirletiyoruz. Bu videoyu elinizden geldiğince paylaşırsanız sizler de duyarlı insanlara yardımcı olursunuz ve duyarsız insanların da belki utanmalarını sağlarsınız biraz. Onlar da artık böyle gittikleri yerlerde çöplerini geride bırakmazlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Görüşlerinizi aşağıda yorum kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Bay bay.